Kızım çalışıyor. Damadım da festivale gezmeye gitti. Torunlarımla birlikte evde ben yalnızım. Çamaşırları attım. Bulaşık makinesinde hala onlar çalışıyor. Ve artık bir keyif kahvesini hak ettim diye düşünüyorum. Hadi bakalım kahve yapmaya gidelim. Evet. Evet. Işığımızı yakalım. Şurada ben hemen çevireyim. Benim güzel YouTube ailem. Türk kahvesi içelim mi? Hadi bakalım. Ben yapayım, siz beni izleyin. <laughs> Herkes gitti. Türk kahvemiz kalmamıştı. Allah'ım, Türk kahvesiz ne yapacağız? Ben şuraya bakayım ya. Burada bir yerde olması gerekiyordu. Sanki bir yerlerde gördüm gibi. Kendi elinde olmayınca bulamıyorsun. Hmm, bu da başka bir şeymiş. Neyse şimdilik Nescafe yapalım. Üçü bir arada. Şimdi sen bittin mi acaba? Ben başkasının şeysini bilemiyorum ya Rabbim. Evet olmuşsun. Ay sıcağa bak. Tamam tamam sakin ol. Kızçelerime kek yapmıştım. Anne keki <laughs> az kaldı. Onları yiyorlar. Benim o doğal yelpazem. Herkes gitti. Bu kızla beraberiz. Benim meşhur bardağım. Şimdi bir içeri gideyim. Öbür telefonumu almam lazım. Benim güzel telefonum neredeymiş? Aa, sen burada çalışıyor musun? Seni durduralım. Boş boş çalıştırmıyorum ben seni.
Buldum. Buldum. Arkadaşımı aramayı planlıyorum. Bakalım. Müsaitse konuşacağım. Evet. Ben kek yemiyorum. Çünkü sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Akşamları ekmek yemiyorum. Bugün Eşme'de sular kesildi. Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacağımı şaşırdım. Sular akmıyor. Sabah e, öğle sabahleyin bir kesildi akşama kadar. Bir gram su yok. Ne yapacağız? Çamaşırlar birikti, bulaşıklar birikti. Bir şekilde onları <clears throat> temizlememiz lazım. Ee, bir içme suyumuz vardı. Allah'tan abdestimi aldım, namazımı kılabildim. Ona da şükür. Aslında bir arkadaşımı arayasım var. Bakalım o ne yapıyor. Oy oy. Hadi bakalım. Namazımı kıldım şimdi. O da yeni anneanne olmuştu. Bakalım ne yapıyor.
Efendim,
Hayırlı akşamlar.
iyi akşamlar.
Ne yaptın? Karanlıkta mı oturuyorsun? <laughs>
Balkondayım, esiyor burası.
Oo ne güzel. Vallahi burada hiçbir şey esmiyor. Buralar yanıyor İlkay.
Hadi ya.
Vallahi çok fena. Bugün aşırı sıcaktı. Ay, artık şey salonda vantilatör var. Ben onunla mutfağa. Oradan salona. Koştur koştur. Üç gündür de yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Dedim bugün artık festivale gitmeyeceğim. Evde duracağım, biraz dinleneceğim.
İyi kafan geliyor da gidiyor diye.
Ama çok eğlenceli geçiyor biliyor musun? Cansu'nun çalıştığı yerde belli. Tam böyle yol hizasında. Ama görsen var ya aha böyle gımıl gımıl yani iğne atsan yere düşmeyecek. Bir de insanlar dip dibe gidiyor böyle yan yana. O kadar sıkı fıkı.
Ne festivali?
Kıraç. He?
Ne festivali var? Ne festivali?
Vallahi kilim diyorlar ya, her sene bir festival oluyor burada. Eşme'de. Kıraç gelmiş, onu dinledik. Ee, ben torunlarla oturuyorduk. Siz dedim oturun, ben dedim Kıraç'ı çekebilirsem çekeyim. Onu da YouTube'a atamadık ya müzikten dolayı. <laughs> Ama bir eğlenmişim tek başıma gidince oraya. Benim o damat da ben tek bir daha bir dolaşıp geleceğim dedi. Ya güzel şeyler var, çok güzel. Bak, e, çoğu da in, bayağı uygun yani alışverişlerin çoğu.
Bugün de Selda Baycan var herhalde.
Aslında bugün de gitmek istiyordum. Ben de artık dün iki üç gündür çünkü Perşembe günü e, biliyorum benim damadın kemoterapiye gittik. Sabah beş
Annem çok oldu mu? Hemen e, iki bardak bana, üç bardak amcana, bir bardak sana bir gün ayarla.
bardak bardak. <laughs>
Ben dedik mi çayı akşam kalıyor, içemiyorum fazla.
Doğrudur.
Yağ da yok. Ondan.
Anladım. Kemoterapiye gittik.
He.
Ya orada da zaten bizim öğleden sonra kemoterapiye giresiye kadar sıra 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 al sürekli. E, kemoterapiye girdi iki saat boyunca orada kalması gerekiyormuş. Uyumuyorlar bizi, yasak. Ben de ilk defa gittiğim için dedim orada ne yapacağım?
Hı.
Ben aşağı indim. Arkalarda video çektim. Bir canlı yayın falan yaptım. Dolaştım. Ondan sonra bir iki simit aldım. Onlardan yedim. Benim sağlıklı yaşam o gün gitti zaten.
Ben istiyorum. Tamam annem.
Çünkü karıştı. Hepsi karıştı. Çünkü oralarda onu yapamıyorsun yani yaban, yabancıya da. Uşak nere, Denizli nere? Bir buçuk iki saat falan sürdü. Altıda çıktık. Yedi buçuk gibi falan oradaydık. Bir buçuk saatte oradaydık. Bayağı hızlı gittik yani.
Kim götürdü? Kendisi mi kullanıyor arabayı?
Ya kendi kullanıyor Allah'a şükür yani onda hani sıkıntı olmuyor, Rabbime şükürler olsun. Ama gelesiye kadar iyi misin? İşte biraz da ben alayım. E ben de tam on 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 iki sene oldu ya ehliyeti alalı, tabii tecrübe olmadığı için o da şey yapıyor herhalde, çekiniyor çocuk. Annem dedim yavaş yavaş götürün ben, sen sadece şuradan gideceğiz buradan gideceğiz de ben hani Denizli'den çıkınca sen bana dedim yeri tarif et.
Hı.
Oradan dedim ben seni götürürüm. Hiç korkma sen dedim. İyiyim anne Allah'a şükür. Bakalım kötülecek olsak ne de bakarız şeye dedi. Öyle öyle geldik yavaş yavaş eve bir geldi zaten attı kendini direkt. Kaç saat kalkmadı.
Ama çok riskli. Oradan çıkıp da yani arabayı kendisinin getirmesi çok tehlikeli. Hani e, başkası dikkat etmez. O da o anda gözü kararır bir şey olur. Yani bence
Ya her zaman insan bulamıyorsun biliyor musun İlkay? Neden desen herkesin işi gücü oluyor, bir telaşı oluyor.
ya,
Ben o işte gitti Perşembe günü artık sabah hadi giderken biraz kendini iyi kendini biliyor yani. Ama bu kemoterapi aldıktan sonra farklı olabileceği için artık ben ayağımı gaza frene hemen tutma şekline hazır durdum hep gelinceye kadar. Dedim bir şey ha dedim kendini kötüleşir bir şey olur, benzine baktım hani benzi değişiveriyor onun birden. Bir de kemoterapi alan bir insan yani ra- rahatsızlandı zaten çıkar çıkmaz yani çıkardı. Bir de onun etkisi var. Sabah kahvaltı ettiğinden beri bir daha da yiyemedi de. Şimdi işte akşamleyin yemek yedi, yemek yaptım ben yediler. Cansu işte geç çıkacak çocuk üç gün.
De anne diyor hiçbir şeyin tadı yok diyor yani üç gün dört gün böyle ne yersem yiyen ne doyduğunu biliyorsun diyor ne tadı var ağzında diyor.
Allah'ım ya. Allah yardım.
Ama bun, ama bundan önce geldiğinde daha bir zor geçtiydi benim için. Allah şükür bunu da iyi gördüm yani. İyiye gidiyor. Bana öyle geliyor ya da bilmiyorum ama iyiye gidiyor diyorlar ya.
İnşallah ya. İki tane çocuğu var. Allah yardımcısı olsun.
Amin. Önümüzdeki ayın sonuna doğru P E T çekileceğim işte. Ondan sonra kemoterapi devam edilecek mi edilmeyecek mi doktor ona göre söyleyecekmiş. Ben burada kaldığım sürece herhalde iki hafta sonra burada durursam ben benim şu mahkeme işleri var ya. Bakan bizimkiler ne yapacak? Avukattan ses gelirse bir Uşak'a gidip gelmem lazım. Ama bizimkinlere bakarsan burada kal diyorlar. Bakalım duruma göre artık gidip geleceksin yani. Bu mahkeme olur şey olur. Geldiğinde de senin kıza uğrayacaksın. Gözün aydın bakalım hayırlı uğurlu olsun. Annene, taze annene. <laughs>
Evet, evet. <laughs> Anneanne oldum.
Aa gördüm ben onu. Sen şey WhatsApp durumu atmışsın herhalde kızın Dilay'la atmışsın. Ona aldığı yüzü yok ama olsun. Ay küçücük ya biricik bir şey.
Ne yumruk kadar kafası var. Pek tatlı maşallah. Güzel. Bugün, dün gittim akşam da. Akşam getirdim, gel, geri geldim. Dilay kaldı.
Ha.
Bugün e, bugün de gitmedim. Dilay zaten oradaydı akşam üstüne kadar. Bugün kayınvalidesiyle görümcesi gelecekler. Onlar kalacaklar. Yani görümcesi kalacak. Ondan sen dinlen dediler. Artık bana izin verdiler de. Belki yarın giderim.
Dayanamazsın, dayanamazsın.
Öyle.
Bak bizleri görüyorsun ya o seneler nasıl geçiyor biliyor musun? Vay vay vay. Annen annene de peşinde koşturur çok sürmez.
Ay, zaten gülüyor ağzına benekleri gülüyor.
Ay.
Olmuş gibi geliyor çocuk da öyle. Nasıl etmiyor?
Senin kız nasıl? Topladın mı biraz kendini?
Çok şükür iyi biraz daha ağrı kesiciler içtiği zaman iyi.
Tabii canım antibiyotik ağrı kesici vermiştir doktor ona.
E, iyi yani kalkıyor oturuyor çocuğu emdiriyor. Hani sıkıntı yok bakalım.
Anladım.
İyi.
Sen nasıl oldun?
Hı hı. Ben de iyiyim işte. Ayın üçünde şey var. Hmm, onu da randevu aldım. Omurilik sıvısı alınacak. Ayın üçüne randevu aldım. Onu bekliyorum ben de. Biz onu atladaydık.
Olur olur. Allah'ım inşallah tertemiz çıkar gelir.
Amin inşallah.
O gün var ya aynen vallahi kendi çocuğummuş gibi diken üstündeydim o gün biliyor musun?
Amin.
Allah'ım bir haber de alamıyorsun. Kim arayacaksın, kim arayacaksın? Muratcığım arayın dedim. <laughs> Murat dedim sen biliyordur bilgileri bana aktar hemen. O da dedi daha bekliyorlarmış.
Hmm.
Allah, sabah ne dedi vallahi uyudum yalan yok da yalnız uyanık olduğum sürece gece artık burada da yoruluyor insan git gel. Atılıp gidiyorsun. Kaka kalkmaz hemen aklımda. Direkt dedim bir arayayım ben ne yaptılar ki ne ettiler ki. O da doğmuş deyince çok sevindim. Nasıllarmış? İyiler. Tamam dedim şükür.
Çok şükür bin şükür.
Zaten bir gece, yani yirmi dört saat tutuyorlar ya hastanede. yirmi dört saat olduktan sonra çıkardılar zaten. Çıktı.
Tabii canım, sabah altıda doğum yapmış ya o, ertesi gün sabaha kadar durdurlar. Doğumdan sonraki saati hesaplıyorlar onlar. Herhangi bir şey olursa tedbir amaçlı durdurmak için.
Evet. Aynen. Ev daha rahat hani ne bileyim her açıdan ondan hani çabuk çıkarmaları daha iyi.
İyi iyi. Ne yapacaksın?
Eşi izinli olduğu için e, yanında şu anda hani destek daha iyi oldu.
İyi iyi.
Eşi olsaydı biraz daha sıkıntı, hani ben hiç gelemezdim eve.
Doğru.
Ama olduğu için benim gözüm arkada kalmıyor.
<laughs>
Hepimiz, hepimizden iyi bakıyor yer.
Ee,
Maşallah. Bilgili her konuda. O yüzden e, içim rahat. Ondan
helal olsun. Takdir ettim vallahi çocuğu.
hı, ondan ben galiba şey yapmadım. Bizim araba da orada. O yüzden hani getiriyor götürüyor.
İyi iyi.